Ay karnım da çok acıktı alışveriş yapmaktan. Yok mu burada görevli görevli? Aa merhaba.
Merhaba.
Siz şef misiniz?
Evet.
O zaman bana oradan bir meyve hazırlar mısınız, meyve tabağı?
Tamam.
Ama ben de göreyim meyve tabağını. Niye arkanızı dönüyorsunuz?
Ama öyle yapılıyor.
Hayır, bana döneceksin. Bana dön.
<laughs>
Öyle şey olur mu? Hadi.
Aa, burada bir şey çıktı.
Ne çıktı? Aa, kalem açacağının meyvelerin içinde ne işi var acaba? Allah Allah.
Yumurta kırayım.
Yumurta da bakın. Meyvenin üstüne de yumurta kırıyor. Hadi bakalım. Meyveli yumurta. Çok severim.
Pişti.
Pişti mi? Bakayım ne pişirdin. Aa, portakallı.
Yumurtalı.
Portakallı yumurta. Tadına bakayım. Ama ben bununla doymam ki. Yok mu şöyle et filan, hamburger köftesi, patates,
Üzümüm var, limonum var, ekmeğim var, bir de marulum var.
et yok mu?
Et yok.
Tüh ya, canım da et istemişti.
Bir de komşu var, bir de köftem var.
Köfte olur. Köfteye bayılırım. Pişirsene, çiğ çiğ mi yiyeceğim ben köfteyi? Aslan mıyım ben, kaplan mıyım, çiğ çiğ yiyorum. Sos isterim. Sormadın ama söyleyeyim. Bakayım.
Dur.
Ne yapıyorsun? Şef. Bir veriyorsun bir vermiyorsun. Hah, üzüm koydu ya. Köftede de üzümü hiç sevmem.
Kenarlarına.
Pasta mı bu kenarlarına üzüm koyuyorsun?
<laughs>
Hehehe. Hadi ver.
Pasta bu.
Evet, karnım çok acıktı. Ver hadi artık şu köftemi de yiyeyim. Ay çok acıktım. Bu şefin eli çok ağır. Çok yavaş yapamıyor bir türlü ya. Ayağını mı bastın sen köfteye? Bak köftemi de yere fırlatıyor. Bir ısırayım bakayım. Bu köftenin üstünde yazı mı yazıyor ya?
Evet.
Ne yazıyor burada, kargacık burgacık Japonca gibi?
Evet.
Ama lezzetini beğendim köftenizin. Elinize sağlık.
Hadi evimize de köftemi de verin.
Ama ben yedim onu, karnımda o köfteler benim. Ne yapıyorsun?
Bu da.
<laughs> Ya köftenin hepsini yiyecektim. Yarısını eve götürecektim. Vallahi bir daha bu restoranta gelmeyeceğim ben.
Alın alın.
Ver. Allah Allah ya. Ben yiyeceğim bu köfteyi ya. Çok beğendim.